Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda yine çok beğeneceğiniz bir havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım. Havlu kenarımda kullanacağım motifim bir gül motifi arkadaşlar. Gerçekten havlu kenarına uygulandığı zaman çok harika bir model ortaya çıkacak. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar motifimi gördüğünüz gibi ayrı ayrı yapraklarını hazırladım. 1, 2, 3 ve 4 kattan oluşuyor. En alt kısmında da yeşil yapraklarımızı uygulayacağım. Şimdi en alt katımızdan başlayacağım. Bütün yaprakların yapılışı aynı şekilde, sadece sayılarında farklılık var. Şimdi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Bir halka oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Halkanın içerisine bu şekilde 3 tane petek oluşturacağım. 1, 2, 3, 4. İkinci petiğimi yaptım. 1, 2, 3, 4. Üçüncü petiğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk peteği bir sık iğne yapıyorum. Bu sıramda 3 peteğimi koruyarak bir sıra düz bir şekilde öreceğim. 3 4 zincir çektim. Bir sonraki peteğe 1 2 3 4 zincir çektim. Bir sonraki peteği sık iğnemi yaptım. 2 sıra üçlü peteğimi ördüm arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Dönüşlerde 5 zincir, diğer yerlerde 4 zincir çekeceğiz bu çiçeğimizde. İlk peteğe bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bu sıramızda son petekte bir artırma yapacağız. 4 zincirimi çektim. 3 peteğimi yaptım. Son petekteyim. 1 2 3 ve 4 zincir çektim. Tekrar aynı peteği bir sık iğne yapıyorum. Ve petek sayımı 4'e çıkardım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, döndüm. İlk peteği sık iğnemi yapıyorum. Düz bir şekilde artırma yapmadan öreceğim. 1 2 3 4.
İki sırada dörtlü peteğimden ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Döndüm. 1, 2, 3, 4. Her iki sırada bir artırma yapacağız arkadaşlar. Bu sıramda da artırma yapacağım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Son petekti. Bir artırma yaptım bu şekilde. Petek sayım 5'i çıktı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, döndüm. Toplamda 8 petek oluncaya kadar artırma işlemimize devam edeceğiz. Dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5'li peteğimde 2 sıra öreceğim. Dediğim gibi artırmamızı 2 sırada bir yapacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Burada artırma yapacağız. Zaten arkadaşlar hep bir yerden artırmamızı yaptık. Artırma yerimize geldiğimiz zaman artırmamızı yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tekrar bir artırma yaptım. Petek sayım 6'ya ulaştı. Bu şekilde artırmamızı yapalım. Arkadaşlar petek sayımı 7'ye çıkardım. Bir sıra düz ördüm. Şu an 8. peteğimi yapacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 peteğim var. Ve artırmayla petek sayımı 8'e çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Pardon, 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bu sırada arkadaşlar yaprağımızı 2'ye böleceğiz. 1, 2, 3, 4 zincirim çektim. 1, 2, 3, 4. 1, 2 petek yaptım. 3. peteğimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4. peteğimi yaptım. Şöyle göstereyim. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir kalp oluşturacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu sırada 3 peteğimiz kalıyor.
Bir zincir çektim, döndüm. Dönüşlerde bir zincir çekerek eksiltmelerimizi yapıyoruz. 2 peteğim kaldı. Bir zincir çektim, döndüm. Son peteğimi yaptım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Son peteği bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Hemen en alta 8 petekli olan yer arkadaşlar. Bir sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 petek yapmıştık. Hemen dibine sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Kalan 4 peteği de öreceğim şimdi. Bir zincir çektim, döndüm. Eksiltmelerimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3 peteğim kaldı. Bir zincir çektim, döndüm. 2 peteğim kaldı. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Son peteğimi yapacağım. Bir zincir çektim, döndüm. Son peteği bir sık iğne yaparak yaprağımı bu şekilde tamamlıyorum. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. İlk katımızın yaprakları sayısı arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane olacak. Arkadaşlar şimdi ikinci katın yaprağını yapıyorum. Yine aynı şekilde başladım. 10 zincir çektim, bir halka oluşturdum. 3 petek yaptım. 2 sıra ördüm. Her iki sırada bir artırma yaparak petek sayımı 6'ya çıkardım. Bu sıramda petek sayım 7 olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum aynı yere. Sık iğnemi yaparak petek sayımı 7'ye çıkardım. Şimdi yine Yaprağımızı ortadan böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 3 tane petek oluşturacağız burada. 1, 2, 3, 4. 3 peteğimi oluşturdum. Bir zincir çektim, döndüm. 1, 2, 3. Bu sırada 2 peteğim kalacak. Bir zincir çektim, döndüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir peteğim kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine aynı şekilde diğer yaprakta yaptığımız gibi dip tarafa sık iğnemi yapıyorum. Burada arkadaşlar ortada bir boş peteğimiz kalıyor. Biraz önce yaptığımız gibi yapmayacağız bu sefer. Şimdi yandaki peteğe bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 3 petek oluşturacağım. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şimdi eksiltmemizi yapıyoruz. 2 peteğim kalıyor bu sıramda. Bir zincir çektim, döndüm. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir peteğim kaldı ve burada ipimi koparıyorum. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. Şimdi üçüncü katımı yapıyorum. Yine aynı şekilde başladım. 10 zincirle halka yaptım. 3 peteğimi oluşturdum. Ve artırma yaparak petek sayımı 6'ya çıkardım arkadaşlar. Şimdi 3'er petek olmak üzere yaprağımı 2'ye ayıracağım. Yine aynı şekilde ilk yaprağımda olduğu gibi eksiltmelerimi yapacağım. Arkadaşlar bir peteğim kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Dip tarafa sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve aynı şekilde 3 petek yaparak eksiltmelerimi yapıp yaprağımı tamamlayacağım.
Arkadaşlar 3. katımı da bu şekilde tamamladım. Toplamda 3 yaprağım oluştu. Birinci katımızda 5 yaprak, ikinci katımızda 4 yaprak, üçüncü katımızda 3 yaprak, son dördüncü katımızda da bir yaprağımız olacak arkadaşlar. Dördüncü katımızı arkadaşlar anlatacağım, örmeyeceğim. Yine aynı şekilde 10 zincir çekiyorum, bir halka oluşturuyorum. 3 petekle başlıyorum. 2 sıra örüyorum 3 peteğimi. 3. sıramda 4 peteği arttırıyorum. Bu şekilde 5 peteğe kadar artırma yapıyorum ve ikişer petek olmak üzere yaprağımı ikiye ayırıyorum ve bu şekilde tamamlıyorum. Yeşil yaprağımı da arkadaşlar aynı şekilde diğer yapraklarda olduğu gibi 10 zincirli bir halkayı oluşturdum. 3'er petekli başladım ve petek sayımı 7'ye çıkarıncaya kadar artırma yaptım. Burada yapacağımız tek farklı şey ortadan ayırmayacağız. Dönüşlerde bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve devam ediyorum peteklerimi örmeye. Eksiltme yapacağız arkadaşlar. 4 zincir çektim. Devam ediyorum. Sıra sonundayım. Şimdi yine bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk peteğe sık iğnemi yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Dönüşlerde bir zincir, diğer yerlerde 4 zincir çekerek petek sayımızı 1'e düşürünceye kadar örelim ve ipimizi koparalım. Şöyle yaprağımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar yapraklarımızı birleştirelim. İpimi ilk peteğe sabitliyorum. 3 tane petek yapmıştık ya arkadaşlar. Oraya ilk peteğimizi sabitledim. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum ve devam ediyorum. Bütün sıralara 2 tane sık iğne yapacağım. 2. Arkadaşlar şimdi en uç kısma geldim. Bir tane peteğimiz kalmıştı. Oradayım arkadaşlar. Bu peteği 6 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar şurada bir zincir çekmiştik. Onu da birlikte öreceğiz. Bakın peteğime tığımı geçirdim ve zincir içinde kalacak şekilde örmeye devam ediyorum. Yani ikişer sık iğne yapıyorum. 2, 1, 2. Diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Son peteğe kadar ördüm. Şimdi diğer yaprağımı alıyorum. Yine aynı şekilde en baştaki peteğe sık iğne yaptım. İkişer sık iğne ile örmeye devam ediyorum. 2. Şimdi arkadaşlar burada iki yaprağı birleştireceğim. Tığımı çıkardım. İlk yaprağımdan denk gelen tarafına birleştiriyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Birkaç yerinden bu şekilde birleştireceğim. 2. Bir tane daha birleştirelim. Yine aynı şekilde hemen karşı tarafa denk gelen yerinden aldım ve birleştiriyorum. Yine örmeye devam ediyorum. Son olarak da şurada 8'li petek sıramız var ya arkadaşlar. Oradan en son birleştirmemizi yapacağız. Ve yine örmeye devam edelim. Arkadaşlar bütün katımızın yapraklarını aynı şekilde birleştireceğiz. Evet arkadaşlar bu şekilde tamamladım. Diğer katlarımızda bakın ikinci katımda aynı şekilde birleştirdim. Üçüncü katımı da birleştirdim. Dördüncüsü zaten tek yapraktı. Bu şekilde etrafını ördüm. Yeşil yapraklarımın da arkadaşlar gördüğünüz gibi etrafını ördüm. İkişer sık iğne yaptım yine aynı şekilde. Daha sonra bu şekilde bir altlığım vardı. Daha önceden yapmıştım. Yapılış linkini açıklama kısmını bırakırım. Oradan isterseniz bakabilirsiniz.
Diktim yapraklarımı. Şimdi çiçeğimi birleştirelim. Bu şekilde arkadaşlar yerleştiriyorum. Şimdi iğnemi alayım. Şöyle ters çevireceğim arkadaşlar. Arkadan üçünü birlikte dikeceğim. Şimdi orta bölümünü aldım. Bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Şimdi şu bölüme dikeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Modelim gerçekten çok güzel, şık, gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim. Umuyorum ki siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.